Repo, genellikle piyasada likidite sıkışıklığının geçici olduğu durumlarda bankacılık sistemi likiditesinin geçici süre için arttırılması amacıyla kullanılır. Merkez Bankası açık piyasa işlemleri yapmaya yetkili kuruluşlardan işlem sırasında belirlenen fiyat üzerinde ileri bir tarihte geri satmak taahhüdüyle kıymet satın alır. Geri satım fiyatı alış işleminin yapıldığı tarihte belirlenir. İşleme taraf kuruluş da işlem vadesinde repo işlemine konu kıymeti satın almayı taahhüt eder. Evet, kısacası devlet paraya sıkıştığı zaman belirlediği vadelerde, genelde bunlar kısa vadeler oluyor, halktan ya da ticaret erbabından borç para isteme durumu. Duymuşsunuzdur, gecelik repo derler, haftalık repo derler, 3 günlük repo derler. Genelde kısa vadelerle bankalar vasıtasıyla bu borç para toplanır. Yatıracağınız miktara göre diyelim ki 10.000 liranıza, bugün pazartesi 10.000 liranıza çarşamba günü için 1.000 lira veririm der banka. Yani çarşamba günü sabah gittiğiniz zaman bankadan 11.000 lira çekersiniz. Bu o an için ne kadar paraya sıkıştığına bağlıdır. Sürekli olan bir işlem değildir. Dolayısıyla bundan haberdar olabilmeniz için bankayla sürekli iletişim halinde olmanız lazım. Bazı dönemlerde, özellikle ekonomik sıkıntılar yaşanılan dönemlerde repo işlemlerinin getirileri çok fazla olmaktadır. Banka kısa dönemler için açmış olduğu bu faiz oranlarını herhangi bir yerde yayınlamaz. Çünkü bu oranlar belli değildir. O sıkışıklık anında tespit edilir ve genelde faiz oranlarının çok üzerinde rakamlarla borçlanırlar. Bu bankadan bankaya değişebileceği gibi Merkez Bankası'nın ne kadar paraya sıkıştığına bağlı olarak da belirli bir oranda da belirlenebilir.